Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size küçük bir Tesla bobini örneğiyle karşınızdayım. Bu küçük Tesla bobininin nasıl çalıştığını ve nasıl yapıldığını size anlatacağım. Bu tuşa basarak kolaylıkla açabiliyorsunuz. Çalışıp çalışmadığını turuncu ışıkta anlayabiliyorsunuz. İçine ışık sistemi kurmuşlar. Tabii bunu siz bu kadarlık bir pille çalıştığını düşünebilirsiniz ama bu aküye bağlı. Kamerayı rahatsız etmesin diye aşağı koydum. Özür dilerim ama kamerayı da hareket ettiremiyorum. Zor adaptöre taktım. Zaten çıkıyor hep. Evet arkadaşlar, şimdi bu neden elektrik fışkırtmıyor çılgınlar gibi? Çünkü boyutu çok küçük ve voltu çok azalıyor. Aküden bir volt alıp böyle kocaman kocaman elektriklere çevirip böyle dışarı aktarıyor havayla. Nasıl havayla çalıştığını göstereceğim. Belki birazcık bile olsa görürsünüz. Şöyle parmağım değdirince elektrik çıkıyor normalde. Siz belki göremiyorsunuz ama ben küçük kıvılcımlar görüyorum. Neyse, bu kocaman bir floresanı yakacak. Ve hiç kablosu yok. Bakın. Yine görmüş olduğunuz gibi. Ay yandı neyse. Şimdi bunu uzaktan böyle göstereyim. Bu ucu boş, bu ucu da boş. Bakın yanıyor. Uzaklaştırıyorum. Hatta ışığı kapatayım. Şu an ışıkları komple kapattım. Floresanı yakıyorum. Bakın yandı. Uzaklaştırınca ışığı anında kesiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle çalışıyor. İşte böyle. Şimdi nasıl havaya elektrik yaydığını söyleyeceğim. Normalde biliyorsunuz ki okulda da öğrenmişsinizdir. Hava elektrik geçirmez. Ama Tesla bobini 1 voltu öyle bir elektriğe çeviriyor ki yani. Volt bile değil, böyle ne derler ona? Öyle bir voltaj veriyor ki havadan da elektrik geçiriyor. Evet, hava elektrik geçirir oluyor. Ve belirli yerlerden böyle elektriği vermeye başlıyor. Onun için böyle güçlü olması gerek. Şöyle büyük bir bobin vardı, ben sardım. Tabii ben yanlışlıkla birazcık üstüne de sarmışım. O yüzden etkisi gitti. Bir de bunu güçlendirmek için normalde şöyle alüminyumlar takarlar. Ama ben takamıyorum çünkü değdirince zaten şöyle göstereyim size. Turuncu ışık yanıyor. Bu çalıştığına dair bir işaret. Ama parmağını değdirince bütün elektrik buraya geldiği için ışık sönüyor. Bırakınca yanıyor, takınca sönüyor. O yüzden ben bunu koyunca bütün elektriği bunun ucuna topluyor. O yüzden bütün elektrik bunda oluyor artık. Bir de elektriği yayıyor bunun içine. Siz belki görmezsiniz ama hep zaten kamerada öyle olur.
Elektrik onun içinden geçtiği için çalışmıyor. Şimdi buradan kapatayım. Bunu yapmak için neler lazım onu göstereyim. Şu an aküden söktüm. Bu arada merak edenler için, çok merak edenler için akü burada. Buraya koymuştum. Kamera da burada rahatsız ediyor burada olursa diye. Tamam. Şimdi size göstereceğim bir parça var. Ben onu satın alıp gösteremedim. Çünkü baya baya kargo uzun sürüyor diye. Size buradan göstereceğim. Ne biçim algılıyor ya. Tamam. Şurada görmüş olduğunuz vidalı parça var ya. Bunun adı anahtar. Elektriği açıp kapatıyor, açıp kapatıyor. Bir şekilde elektriği kopyalıyor ve burada birikiyor artık elektrik. Buradan da o güçlü elektriği veriyor. Tabii daha güçlü olması için size daha önceden de gösterdim. Böyle büyük bir bobinimiz var. Ama ben yanlış sardığım için artık çalışmıyor. Böyle bu anahtar gerek ve size diyot gerek. Diyotu da alttan kaynaklarsınız böyle. Kaynak makineniz varsa. Yoksa böyle başka araç gereçlerden de yararlanabilirsiniz. Ve bunu bulmak biraz çok zorlanacaksınız. Tel, bakır tel. Tamam, bakır tel biz buluruz aman diyorsunuz ama bu öyle bakır tel değil. Bu görmüş olduğunuz bildiğiniz elektrik trafosunda olan trafo işte. Bunun içinde bakın böyle kalın kalın yarısı da ince tel var. Buraya az sarılmış, buraya çok sarılmış, çok sarılmışı kesip çıkarıp kullanabilirsiniz. Peki siz bu trafoyu nasıl bulacaksınız? Bit pazarından bulabilirsiniz. Benzer sitelerden ve yerlerden bulabilirsiniz ama maalesef elektrikçide bulamazsınız. Mesela ben size trafonun böyle çıkarılmış, standart gibi gözüken ama aşırı ince olan bakır teli gösteriyorum. Ve biraz daha kalını da var. İşte bu kalın tel de burada bakır tel. Böyle yapmak için araç gereçleriniz bunlar. Bir de bu sadece floresanı yakabiliyor ve ucuna adaptör takarsanız ampul de yakabilir. Ama maalesef bunu yaklaştırınca çalıştırmaz. Sadece elektrik buna yüklenir ama bu çalışmaz. Çünkü floresanın içinde belirli bir gaz var. Bu gazla etkileşime giriyor. Ve Nikola Tesla da zaten bu ışını yayan Tesla bobinini bulunca zaten otomatik olarak floresanı da buluyor. Biraz telaffuz edemedim ama özür dilerim. Böylelikle ikisini de bulmuş oluyor. Buradaki de görmüş olduğunuz şey küçük bir anahtar, böyle basıp açıp kapatabildiğiniz.
Ama ben buna koymayı unutmuşum. Buraya gereken bir alüminyum. Buraya alüminyumu böyle vidalıyoruz bu vida yerinden. Çiftli kullanmışlar. Biri anahtarı sabitliyor. Diğeri ise böyle alüminyumu sabitliyor. Bunu böyle set olarak parça parça gitti gidiyor battığı için maalesef Trendyol'dan ve neon1.com gibi yerlerden bulabilirsiniz. Böyle buraya alüminyum sabitliyorsunuz. Diğer adı soğutucu. Böylece anahtar açılıp kapandığı için kendi kendine ısınınca alüminyuma değince garip bir şekilde bütün ısısını ona veriyor. Ve oradan da ısı havaya uçup gidiyor. Burada zaten diyotumuzu belki görebilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim. Mavi tuşun arasında bakın. Umarım görüyorsunuzdur. Ben görüyorum. Heh, gözüktü. Şurada. Böyle diyotunuz olması lazım. Sarmak için de ne yapacağım diye endişelenmeyin. Su borusu. Standart bir su borusu kullanılabilir. Ama böyle santimlerine falan gerek yok. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ama böyle kalın ve uzun bir şekilde yaparsanız daha iyi olabilir. Ama biraz kötü bir haberim var. Bunu sarmak bir günden fazla sürebilir. Ama makineler böyle hemen sarıyor. Ben bunu torna makinesiyle sarmıştım dedemin dükkanında. Böyle daha kolay oluyor. Böyle dümdüz yapılması gerek. Gerçekten.